Yapılıyor? Söyle, hammer neyden yapılıyor?
Ve merdivenimiz oldu.
Çok fazla tricep gerekiyor
<laughs> Beyler.
Lan hayır.
için.
Yağız geçmiş olsun kanka.
Beyler.
Çok fazla ne gerekiyor?
<laughs>
<laughs> Yağız tırmanma baltası kullan kanka.
Gel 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 gel.
Evet evet.
Gel.
Dur dur.
Evet evet tamam kadar. Oğlum çıkılıyorsa tırmanma baltası çok güzel oldu lan orası.
Çıkılmıyor beyler.
Ne güzel olur.
Neresi oğlum?
Yağız gel. Sen.
Beyler.
<laughs> Kaldı orada.
Yağız çıkartacağım seni.
Aa lan.
Lan o da düştü.
Dur dur.
Tamam biriniz çıkar, biriniz çıkar.
Odun getirin beyler.
Yağız eğil bakayım bir.
Ya Fortnite'daki gibi bu ilk yap.
<laughs> Evet,
Bir şey yap.
Evet koydum aşağıda.
evet.
Ya yok o işe yaramaz kanka. Gelin oğlum biriniz çıkar en azından.
Nasıl çıkacağız kanka?
Of. Hadi görüşürüz.
Yağız bence çıkıp gelebilir beyler.
Nasıl çıktın lan?
Yağız çıkıp gelebilir bence.
Bilmiyorum kanka.
Ha?
Diyeceğim de kanka.
Beyler şuraya şey koyalım.
Ben eminim kanka buraya en az beş altı kez düşeceğiz
Ee, şu kafatı.
Dur dur dur.
biz.
Kanka ışık falan koyalım ki buraya. Çubuklan bir şey yapalım da.
Dur kanka. Yapılmıyor kanka.
Nasıl?
Dur ışık değil kanka, ışık değil pardon.
Al kanka bunu yaptım. Bu olur mu?
Hemen deneyelim.
Kanka hayır hayır. Lan bunu yapma.
Gitmez bence bu.
Düşülecek yine <laughs> lan, içine düştün.
Düştük kanka. Düşüyormuşuz beyler, daha kötü oluyor bura. <laughs> Bura daha kötü oluyor.
Ben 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 bir şey diyeceğim. Çubuğu görüyorsunuz değil mi?
Beyler tamam böyle iyi lan.
Lan yardım edin.
Çubuğu görüyor. Lan lan çubuğu yok edecek arkadaşlar. <laughs> Barış bir şey yap. <laughs> Barış
<laughs> Rengini değiştirelim hayran. <laughs> Ya.
Lan beyler.
<laughs> Ya sana ne yok ya.
Kaçtım kaçtım. Hadi kolay gelsin beyler.
En sağdan çıkılıyor, en sağdan çıkılıyor, en sağdan dene.
Ensardan mı?
Ensardan mı?
Ensar Ensar.
Be bana uzak durun azıcık.
Bela uzak dur.
Şu bayrağı kırın Allah aşkına.
<laughs> Yapacağım ben değil ya.
Allah kahretsin öl.
Ha.
Çıktım.
Lan lan duvara vuruyorsun. Lan merdivene vurdun. Allah belanı versin.
Ya merdiveni duvarına başlat.
Hayır hayır.
Lan ne oldu?
<laughs> Lan bir uçtu.
Ulan be, ne bok. Kırın beyler bunu daha düzgün yapın ne olur.
Dur hayır kırma dur ben halledeceğim.
<laughs> Oldukça güzel oğlum, neyi var?
Şunu ne olur.
Dur kırma. Lan kırma kırma.
Lan boşuna mı yaptık o kadar?
Ulan niye kırmıyorsun kanka, kalıyoruz orada.
Halledeceğim halledeceğim dur.
Ya şaka yap.
Ya salak atlama.
Gel
Yapacağım işi Senin yapacağın.
Ya kanka nine diyor çocuk.
Nine mı?
Nine diyor çocuk.
Nine.
Ne?
Nine.
Nine kızı mı Nine diyor? Sen benim selamımı söyle ona.
Kanka kızlar örneklemiş bugün ya.
Beyler hadi yatılıyor, yatılmıyor ya hala.
Kural bu kanka.
Ha, yağmur duası yapsanıza ya.
Kanka şuradan çıkabilirsem.
Bu Emircan yüzünden mi kırmızı gösteriyor?
Ya sen.
Ne yaptınız lan?
Evet kanka, bir tanesini kırmızı gösteriyordur bence.
Emir, Emir, Emir.
Ha.
<gasps> Gel yağmur dansı Barış, yağmur dansı Barış.
Allah aşkına düşmeyin şuraya da bir deneyelim nasıl yapılıyor. <laughs> Emircan yüzünden göstermiyormuş kanka.
Hadi.
Barış yağmur dansı.
Oradan geçiyorum, çık bakayım.
Lan bloklama bloklama.
Kime diyorsun lan?
Bir kapıyı açtım bir saniye.
Bak.
Kapı mı? Kapı değil beyler.
Ya kanka bir dakika ya, ben burayı çözeceğim, tamam sakin olsanız ha.
Lan taşın içine girdi kuş. Ha.
Ne?
Benim karakter ölecek biraz biraz sonra aşağı iniyor.
Dur beyler atlama kanka sakın dur. Ben çözdüm tamam.
Nereye gideceğim ulan?
Bir saniye kanka.
Kimi der ben çözeyim.
E kanka çözdü mü?
Kanka çözdüm de koyulmuyor buraya custom stairs.
Ya beyler kıralım, düzgün yapalım şunu ne olur.
Bak,
Dur dur hallettim dur. İttirmeyin beni. Dur. Şuradan kaymazsam.
bu ne kanka?
Pardon kanka.
Koydum galiba. Dur koymamışım. Heh.
Hadi dört tane küçük getiriyoruz değil mi?
<laughs> Lan evin işim yaptı.
Hadi ev dört.
Lan doksan beş kütük diyor, ne oldu?
Yürüyüş ne yaptınız? Ev yaptınız buraya.
Kanka ben Batu'dan şüpheleniyorum.
Ben ben açık aç, açlıktan ölüyorum. Ölmüyorum da.
Kanka Batu yaptı, Batu yaptı galiba onu kanka.
<laughs> Batu ya.
<laughs> Batı yaptı, Batı yaptı.
Ulan Batur. Ulan Batur.
Bu yemekler yeniyor mu şu an?
Beyler hadi ya şey evet. Ya bak kanka kuruysa envanterini al.
Ya kurumuş ya.
Hadi odun getir ama.
Ya beni azıcık çardakta oturmamız yok mu gece gece serinlikle?
Gel gel şurada odun var ama iki tane var galiba.
Diğer, o, bir tane ağaç kırsana.
Tamam.
Beyler çardağa gelsene de tek başıma kaldım.
Geleceğim kardeşim bekle, iş yapıyoruz biz burada şu an.
Ne yap?
Allah boş duranı sevmez, yürü ya kulum.
Oo.
Ben oturmuyorum ki, oturuyorum kanka.
Oo kanka.
Sen boş duruyorsun kanka.
Beyler ben susamışım da.
Ağlama kanka.
Sen ağlıyorsun kanka.
Suyunuz var mı beyler?
Kanka sarılıyorsun.
Kanka soda yok mu?
Etin suyunu sıksana kanka.
Ben...
Yok kanka bitti hepsi.
Ya yağmur doğsaydı ne olur?
Barış yağmur da hasarı vakti geldi kanka çok.
Kanka çardakta olmaz ama yani canım ya.
Bu kıyılıyor, kıyılıyor mu bu?
Kanka o kıyılıyor.
Bu kıyılıyor mu hiç ya? <laughs>
İsa çardaktayım, sen yoksun.
Aa oldu lan.
Abi.
Düşmüyorsun değil mi artık? <laughs> Kanka ama dışarıdan çok tuhaf duruyor. Dışarıdan da girebiliyorsun.
Ya bir şey olmaz.
Oo! Bak bak gel.
Ya abi.
Oo, da, o
Ya
İcat icat.
yamyamlar için mükemmel bir mekanizma.
mühendislik harikası.
İcat icat.
Yamyamlar için mükemmel bir mekanizma.
Mühendislik harikası.
<laughs>
Bir şey kul var ya. Bir tane adam var böyle beş tane yatak yapıyor bir tane koltuktan.
Hayır.
Ha <laughs> evet.
Ulan Batur. Ver çardağa çardağa.
Ben o adamı takip ediyorum YouTube'da bir ara.
Hasan Mucit mu ne?
Aynen aynen aynen.